Sevgili dostlar, merhabalar. Evet, bir iki gün ayrı kaldık. Ee, İzmir'de harika bir hava var. Havalar çok güzel. Ee, tabii hava, e, atmosfer bizim duygusal durumumuzu etkiler. O yüzden bugün böyle çok e, olumlu ve güzel bir e, günümüzdeyiz. Bakalım inşallah bugünümüzü de güzel bir videoyla değerlendirmek istedim. Evet, sorularımıza devam ediyoruz. Bana gönderdiğiniz sorulara devam ediyoruz. Fetret isimli arkadaşım demiş ki, Sayın Hocam, e, sorumluluk ve olgunlaşma konusunda bilgi verir misiniz? Yani ben soruyu şöyle anladım. İnşallah doğru anlamışsındır. Nasıl daha sorumlu ve olgun bir insan oluruz? Evet. Şimdi çok güzel soru. Yani zaten ben böyle sorulara bayılıyorum işte. Sor, harika bir soru yani. Şimdi hayatın işte yaşamın amaçlarından bir tanesi. Yani daha sorumlu ve daha olgun bir insan olabilme. Ee, teşekkür ederim Fethet kardeşim bu güzel sorusu için. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Şimdi tabii öncelikle e, ben bu konularda ahkam keserken şöyle bir şey demiyorum yani. Ben çok sorumlu, efendim son derece olgun bir insanım da sizlere ahkam kesiyorum. Yok öyle bir şey. Kim bilir belki birçoğunuz benden daha sorumlu, belki birçoğunuz e, benden daha olgundur. Bir yolda ilerliyoruz beraber. Hepimiz bir yolda gidiyoruz. İşte ben de bu yolda gördüklerimi, anladıklarımı sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yani ben öyle her şeyi bilirim, işte aman benim dediklerimi yapın falan gibisinden bir tavrım yok. Yani bir yolda hep beraber gidiyoruz gündüz gece. Şimdi sorumlu ve olgun bir insan olmak esasında insan olmak dediğimiz şeydir yani. E, ya hocam biz doğduk işte insanız yani daha nasıl insan olalım? Yani tam öyle değil. Şimdi bir örnek vereceğim size. Bu bana bir hediye geldi. <laughs> Şimdi şöyle bir şey. Ne, ne sizce bu şimdi? <laughs> Bak böyle. Bak zil de var. Bak çalıyorum. Bak böyle bisiklet zili var üzerinde bir tane. Böyle bir şey. Şimdi görüyorsunuz bu bir yumurta koy- koymak için böyle bir şey yapmışlar. Bir de üzerine bir zil yapmışlar. Böyle yumurtayı taşırken bu herhalde zil çalıyorsun. E şimdi güzel yani bir şey tabii bu ama hani ne? Hani zil desen zil değil. Yumurta tutacağı desen zil ne işe yarıyor? Yani büyük bir ihtimalle bunun tabii kullanıldığı yerde çok böyle bir işi vardır. Yani benim aklıma şey geldi. Herhalde bir restoranlarda falan böyle yumurtaları dizip böyle kalabalık yerde yürürken buna böyle basarak hani şey yapıyorsun. Öndekini kaçır falan diyorsun. Polonyalı kardeşlerimiz yapmış bunu. Lviv, e, Polonya'dan geldi. Yani bunun ne olduğunu bilen varsa bana e, bilgi verirse sevinirim yani. Şimdi niye bu örneği verdim? İşte bir şey var ama hani tam ne işe yarıyor, tam nedir, ya tam mıdır?
Belli değil. O yüzden dostum, insan olmak da yani doğmakla olan bir şey değil yani. Biz insan olma yolunda gidiyoruz. Yani bu dünyadaki yaşam amacımız zaten esasında insan olabilmek. Yani bizler e, bir yaratılmış olarak belki buraya geliyoruz ama e, sonunda bu maceranın insan olarak buradan e, ayrılmamız bence bu işin amacı. Peki bu nasıl olacak? Yani bu konudaki tavsiyeleriniz nelerdir? Nasıl daha sorumlu e, ve nasıl daha olgun bir insan olabiliriz? Öncelikle dostum bir, bir, e, net hedefler koy kendine. Bak, net hedefler. Hedef koy demiyorum. Net hedefler. Örneğin e, ben daha sağlıklı besleneceğim. Bu evet hedeftir ama net değildir. Net hedef şöyledir. E, ben günde bir paket cips yiyorum. Bunun sağlığıma zararlı olduğunu da biliyorum. E, o yüzden de ben artık cips yemeyeceğim. Onun yerine günde işte yirmi tane badem, işte on tane fındık, üç tane ceviz yiyeceğim her gün. Bak, net hedef. E, ben işte daha e, kilo vermek istiyorum. Hayır. Kaç kilo vermek istiyorsun? E, kilo almak istiyorum. Kaç kilo almak istiyorsun? Nasıl bir beden ölçüsüne sahip olacaksın? Spor yapmak istiyorum. Hayır. Hangi sporu, ne zaman, kaç saat, hangi günlerde yapacaksın? Programın ne? E, üniversiteyi kazanmak istiyorum. Hayır. Hangi üniversitenin hangi bölümünü ne zaman kazanacaksın? Ve oradan mezun olduktan sonra ne olacaksın? E işte ben e, okul bittikten sonra işte şu işi yapmak istiyorum. Mesela mühendis olmak istiyorum. Hayır, bu bir hedef değil. Hedef ama net bir hedef değil. Net hedef şudur. Ben şu sektörde, hatta şu firmada, şu departmanda, şu pozisyonda, şu işleri yapmak istiyorum. Şimdi hedefin net olursa, yani gideceğin limanı bilirsen oraya gitmen kolaylaşır. Ama gideceğin yeri bilmezsen, şimdi mesela gemiye bindin diyelim, bir tane teknen var. Şöyle diyorsun, gideyim bir limanda açılayım da şöyle bir hava alayım. Ya bir gideyim bakayım. E nereye gideceksin? Yani bir, bir, bir rotan olması lazım değil mi? Ya uçak mesela kalkıyor. Yani havaya kalktı uçak. Bir rotası var değil mi? Yani santim santim, milim milim o uçağın nereye gideceği, nereden geçeceği kontrol ediliyor, hesaplanıyor. Dostum, bak dünya artık şuraya geldi. Ee, bizden ee, acayip uzaklıkta bir gezegene, Mars'a insan evladı bir makineyi fırlattı ve oraya yani ne zaman, hangi dakika, neresine ineceğine kadar hesapladı. Yani böyle bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden böyle bir dünyada yaşıyorsak net hedeflerin olsun. Somut hedeflerin olsun. Bir, birinci tavsiyem. İki, Olgun bir insan olmak, sorumlu bir insan olmak istiyorsan şu kafandaki duygu, düşüncelerini ve şuradaki duygularını kontrol etmen lazım. Yani böyle e, ipinden çekilen bir işte at gibi, işte bir köpek gibi sürekli çekildiğin yere gitme. E, sürekli düşüncelerin dağınık olmasın. Odaklı ol, net ol. Düşüncelerini kontrol et. De ki mesela ben daha olumlu düşüneceğim. E, bu düşündüğüm düşüncenin bana bir faydası var mıdır? Başkasına bir faydası var mıdır? Ona göre disiplin düşüneceğim. Duyguların, yani duygularına hakim ol. Yani biri sana işte bir şey yaptığı zaman hemen sevin, sevinçle havalara uçma. Hemen üzüntüden kararlar bağlama. Dengeli ol. Bu eğitimle olacak bir şeydir. Yani duygularını, düşüncelerini eğitimle, kendini eğiterek, kontrol ederek kendine hakim olabilirsin. Bak o yüzden dinlere dikkat et, değil mi? Spiritüel yollara dikkat et. Hep bir nefis terbiyesi vardır. Yani nefsini, duygularını, düşüncelerini terbiye etmen lazımdır. Ve bu çalışarak, üzerine giderek yapabileceğin bir şey. Ya bu, bu güç sende var. İstersen duygularını da, düşüncelerini de kontrol edebilirsin. Kendini tutmaya, kendini alıştırabilirsin. Kafana bir kötü düşünce geldiği zaman bilinçli olarak onu iyiye çevirebilirsin. Kötü bir duygu içinden geçtiği zaman bilinçli olarak o duyguyu e, iyiye çevirebilirsin. E, aşırı duygulardan kaçınabilirsin. Kendini daha dirençli hale getirebilirsin. Ya bu yapabileceğin bir şey. Bu da ikinci tavsiyem. Üç, ısrarlı ol. Ya bir yola çıktın. Bir şey yapmak istiyorsun. Bir hedefin var. O yolda ısrarlı ol. Yani hayat bir kısa mesafe koşusu değil. Bir maraton. doksan dakika maç değil. Bir şampiyonlar ligi. Yani bir maçta yenildin, hemen üzülme. Bir maçta sevindin, hemen ee, kendi bir şey zannetme. Bu bir maraton. Sürekli tekrar edeceksin. Sürekli devam edeceksin. Örneğin e, ders çalışıyorsun. Bir gün çok güzel çalıştın, ikinci gün kötü çalıştın. Sürekli devam edeceksin. İşinde bir gün başarılısın, ertesi gün canın çalışmak istemiyor. Hayır, devam edeceksin. Belli bir e, hedef doğrultusunda sürekli şekilde aynı şeyleri yapmaya kendini zorlayacaksın. Israrlı olacaksın. En ufak bir e, başarısızlıkta, en ufak bir başarıda hemen yolundan sapmayacaksın. Bu yol, yaşam yolu bir maraton. Yani bunun sonundaki skor önemli. Şu anki, bugünkü, bu haftaki, bu ayki, bu seneki durum geleceği göstermez. Nasıl ki beş sene önceki sen, sen değilsen, beş sene sonraki sen de başka bir insan olabilir. Buradaki amaç beş sene sonraki senin şu ankinden daha iyi bir insan, daha donanımlı bir insan olman. Eğer sen beş sene sonra şu anki halinden daha iyiysen doğru yoldasın. Ama beş sene sonra sen şu anki halinden daha kötü bir durumdaysan yanlış yoldasın.
Şu anki durumunu bir kontrol et. Eğer kendini beş sene önceden daha geride duruyorsan hemen bugün rotanı değiştir, dönüştür. Yani ahlamayla, vahlamayla, ay ben ne biçim insandım, ya sen ne bir insandım ben falan dövünmeyle bu iş olmaz. Şu an fark mı ettin? Geride mi kalıyorsun? Dur, düşün, hedef koy, yola çık. Evet. Bir başka tavsiyem, olgunluk meselesinde özellikle. Sorumluluk meselesinde özellikle. Başkalarının, başkalarının düşüncelerine, fikirlerine saygı göster. Bak, başkalarının fikirlerine saygı göstermek olgunluk e, göstergesidir. İnsanlar başkalarına zarar vermedikleri müddetçe, yani aleni olarak başkalarına zarar vermedikleri müddetçe veya da sana bir zarar vermedikleri müddetçe istekleri her şeyi düşünebilirler. İstekleri her konuda fikir beyan edebilirler. Ama işte onun fikri çok zararlı bana göre. Ya bir dur bakalım, bir sakin kafayla bak, bir dinle. Önce bir dinle. Ya bu insan bunları düşünüyor, bunları anlatıyor bana ama ne diyor bakalım? Bir, bir dinle, bir onun fikirlerini bir tart. Ee, başkalarının fikirlerine karşı sakince bunu karşılayabilmek, hemen böyle duygusal tepkiler vermemek olgunluk göstergesidir. Bu da çalıştıkça ee, kazanabileceğim bir özellik. O yüzden de bir sonraki tavsiyem buna çok bağlantılı. Kendini dinlemeye e, alıştır. Bak, iki tane değil mi? Kulağımız var, bir tane ağzımız var. Yani demek dinlemek önemlidir yani. Dinle. Şimdi bizler, insanlar dinlemez. Yani dinlermiş gibi yaparlar. E, genelde kendi söyleyeceğini düşünür kafasında. Veya sen bir şey konuşurken e, içinden böyle sana, seninle alakalı bir ton laf geçirir. Bir dinle bakalım gerçekten ne diyor bu karşındaki. Yani bu böyle bir şey duyar duymaz hemen mesela bir şey duydun, bir tweet okudun, bir video seyrettin. Hemen böyle bir şey, e, tepki. Vay lanet olsun, vuu yuh ya da yaşasın. Ya bir dur bakalım, bir oradaki durum ne? Bir anlamaya çalış yani. O yüzden dostum, sırf dinleme becerini bile yükseltebilirsen, yani dinlemeyi öğrenirsen çok yol alırsın. Ee, yani hayat hep konuşmak değildir. Hep böyle bık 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 konuşmak değildir. Dinleyeceksin ki bir anlayacaksın. Yani anlamadan, dinlemeden fikir beyan etmek, birilerine ön yargı yapmak çok kötüdür ve seni de geri düşürür. O yüzden dostum, olgun bir insan olmak istiyorsan dinlemeyi öğreneceksin. Dinledikten sonra da başkalarının düşüncelerine saygı göstermeyi öğreneceksin. Bunlar öğrenebileceğin şeyler. Evet. Sonraki tavsiyem, kendine bir güven. Yani kendini ezip durma. Yani bizim toplumda bu kendini sürekli ezme, eziklenme, işte kendini ezen, işte üzen parçalar dinleme. Ya bu, bu yanlış yani. Bir, bir dur bakalım ya sen bak milyonlarca insan gelmiş geçmiş. Senin gibi başka bir insan dünyada yok. Yani senin gözün farklı, elin farklı, duygun farklı, geçmişin farklı.
Bir kendine bir güven bakalım ya. Bir kendine bir, bir, bir de ki ya ben yapabilirim. Bu güç bende var. Bugün senin böyle hayranlıkla baktığın insanlar da senin gibi insanlar. Yani yarı tanrı değiller. Bugün başkanlar, başbakanlar, milletvekilleri, bakanlar, büyük sanatçılar, büyük doktorlar da senin gibi insanlar. Farkları şu. Hedef koymuşlar zamanında kendilerine. O hedef doğrultusunda ısrar etmişler, kendini dönüştürmüşler, geliştirmişler. Yolda senden daha ileri bir yere gelmişler. Ama bu senin onları geçemeyeceğin anlamına gelmez. Ya da senin zayıf olduğun anlamına gelmez. Antrenman eksikliğin var, tecrübe eksikliğin var. Bunları düzeltebilirsin. Bir kendine güven. Ve lütfen de bu kendi kendine eziklenen, işte bir ya ne olacağız biz böyle, bizden adam olmaz falan türü laflardan, insanlardan, şarkılardan bir uzak dur yani. Bu, bu bir yere gitmez. Yani kendini sürekli ezip, sürekli böyle kendini böyle zincirlerle böyle e, vurup vurup üzülmek bir şeyi çözmez. Evet. Sonraki tavsiyem ve en önemli tavsiyemden bir tanesi hem olgunluk hem de sorumluluk konusunda. Sahiplen abicim, sahiplen. Bak, şimdi örnek veriyorum sana. Şimdi insanların olayı şudur. Ee, sahiplenmeyi biliriz. Ama nasıl sahipleniriz? Şöyle sahipleniriz bak. Halı sahadasın. Ayağına çok güzel bir pas geldi. Golü attın. Böyle şeyin dibinden, kalenin dibinden golü attın değil mi maçta? Gol diye sevinirsin. Dersin ki ya ben ne büyük adamım bak, ne gol attım be, ne golcüyüm, ne futbolcuyum. Tamam, okey bak bunu sahiplendim. Bunda sorun yok. Sonra başka bir pozisyon olur. Kalenin dibinden golü kaçırırsın böyle. Topu havaya dikersin. Yani hatta düşersin bile orada. Şimdi orada genelde insanların çoğunu şöyle tepki gösterirler. Ee, ya işte pas çok kötü geldi. Böyle pas mı atılır? Efendim zemin kötüydü. Top kötüydü. Ayakkabı kötüydü. Ee, bugün günümde değildim. Efendim top beni sevmedi. Bak top seni sevmiyor yani. Top böyle sevmiyor seni. Bak bin tane mazeret. Yani insanlar genelde böyle başarıyı, güzelliği kolay sahiplenirler de negatiflikleri fazla üstlenmek istemezler. Dersten kalırsın, işte hoca sana takmıştır. Ee, işte iş bulamıyorsundur. Yani dünya çok kötü, ekonomi çok kötü, herkes torpilli. Bak arkadaş tabii ki bunlar var ama ya bir düşün bakalım şimdi. Yani sen bir piyasa var. O piyasa içerisinde eğer senin belli becerilerin, yeteneklerin varsa e, şirketler de, firmalar da salak değil ya, hani her tarafı torpilli mi dolduracak? İşi kim yapacak yani? Bir kendine dön bak bakalım. Ben nerelerde kendimi geliştirebilirim? Ben bir işveren olsam nasıl tür bir eleman alıp ona para vermek isterim? Biraz da kendine dön. Şimdi bakıyorsun adam mezun olmuş. E, e hocam biz bir iş bulamıyoruz. Bak Türkiye'de çok kötü ekonomi, mahvolduk. Neresi mezunusun sen? İşte mühendislik mezunuyum, işletme mezunuyum.
Tamam güzel, ver bakayım şu C V'ni. E bakıyorsun C V, e işte bilmem ne mezunuyum, bu kadar. Arkadaşım dört sene okumuşsun, beş sene okumuşsun. O dört senede, beş senede bir iş tecrübesi edin, bir part-time bir yerde çalış, gerekirse bedava çalış. Kendi alanında bir takım olayları takip et, bir dil öğren. Hiçbirisini yapmamışsın. dört sene böyle geçmiş. Okuldan diplomayı almışsın. E, e benim diplomam var, benim, beni işe al. Bitti o dünya. Yok artık. Bitti. Bay bay. Kendini geliştireceksin. Tabii ki zorluklar var. Krizler var, torpiller var, her şey var. Ama yani bu senden de sorumluluğu kaldırmıyor. Topluyorum. Dengeli ol. Yani bir gol attığın zaman sevin. Ama şunu da düşün. Sana güzel bir pas gelmese o golü atamazdın yani. Çok da böyle abartma. Golü kaçırdığın zaman da şunu düşün. Ha, ben burada bu golü kaçırdım. Demek ki benim biraz daha çalışmam lazım de kendine dön. Kendine dönersen, yani topu suçlamazsan, sahayı suçlamazsan bir dahaki pası gole çevirme ihtimalin olabilir. Ama herkes suçlarsan ihtimalin olmaz. Suçlamaktan vazgeç. Yani aileni suçlamaktan vazgeç. Ülkeni suçlamaktan vazgeç. İnsanları suçlamaktan vazgeç. Yöneticileri suçlamaktan vazgeç. Hatta tövbe haşa Allah'ı suçlamaktan vazgeç. Yani kader böyleymiş. Bu Allah'ı suçlamak. Bir dur, düşün. Tabii ki olumsuzluklar olacak. Tabii ki nasip vardır, kader vardır. Ama senin de sorumluluğun vardır. Yani bir sahiplen. Sabah kalktığın zaman yatağını bir yap. Değil mi? Bir giyinimi, kıyafete bir dikkat et. Bir hedeflerin olsun. Bir yer, bir, bir, bütün gün bir ne yaptığını, bir ne ettiğini bir bak. Akşam yatağına yattığın zaman o gün içinde olumlu, faydalı, kendine ve başkalarına faydalı bir takım işler yapmışsın, o yatağa gir. Eğer yapmadıysan o yatağa girme abi. Git üç sayfa kitap oku, ondan sonra yat. Evet. Sahiplen. Bir tavsiye daha. Olumsuzlukları şu kafandan bir çıkar. Yani sürekli negatif düşünmeyi, sürekli her şeyin kötüsünü görmeyi. Biliyorum ben, beynimiz buna meyilli. Bu negatif haberler dinlemeyi, negatif insanlar dinlemeyi, her şeydeki olumsuzluğu, korkuyu, komployu, problemi görmeyi bir vazgeç. Onun yerine güzel düşün, olumlu düşün. Bunu yapabilirsin. Bu polyannalık değildir. Tabii ki dünya çiçekler, böcekler değil. Tabii ki zorluklar var, savaş var, mücadele var. Maç var yani. Maçı kazanacaksın. Tabii ki rakibin var. Rakibin sana çift de dalacak, omuz da atacak, golü de kaçıracaksın. Bunlar var ama sen o maçı kazanacağım, ben bu maçı kazanacağım moduyla o maça gitmen lazım. En kötüsü sonuna kadar mücadele edeceğim, formamı terleteceğim, sırılsıklam olacağım, ondan sonra kaybedeceğim demen lazım. O yüzden dostum, şu olumsuz düşünceden, olumsuz düşen insanlardan, olumsuz düşünen şarkılardan, dizilerden, filmlerden bir kendini bir uzak tut. Gün içerisinde olumlu haberler oku, olumlu insanları dinle, eğitim videoları izle, olumlu kitaplar oku.
Olumlu, güzel, motivasyon veren şarkılar dinle. Motivasyon veren filmler izle. Yani film bittiği zaman böyle kendine bir güvenin gelsin. Vay be ol. Gidip de ühü ühü ağlayacaksın. Ay ben de böyleyim. Ay falan bunlara girme. Bizim ülkemizde ne yazık ki bizim kültürümüzde bu acıma, acınma, bu böyle sürekli şey suçlama, kendini kötü düşünme, hep böyle bir kader utansın modu yaygın. Bunlara kanma. Dünya baktığın yere göredir yani. Dün bir paylaşım yaptım Facebook'ta falan. Ne? E, yağmur yağar. Dersin ki lanet olsun yağmur yağıyor, işte sokağa çıkacaktım, işte ıslanacağım. Dersin ki rahmettir, güzeldir, oh ne güzel yağmur yağıyor, suyumuz olacak, meyvelerimiz olacak. Yağmur seyredeceğim. Hani bir güzellik vardır onun içerisinde. Onu bulmaya, onu görmeye çalış. Evet. İki tavsiyem daha kaldı. Bir, son, sondan iki tavsiye. Fedakarlık, fedakar ol. Yani fedakarlık olmadan bir şey olmaz. E, bodycilerin güzel bir lafı vardır yani. No pain, no gain. Yani acı olmadan bir şey kazanamazsın yani. Vücut yapmak istiyorsan acı çekmen lazım. Antrenmanda zorlaman lazım kendini. Ben böyle beş kiloyu alayım, kaldırayım, indireyim de vücut yapamazsın yani. Bu her yerde böyledir. Emek vermen lazım. Emek harcaman lazım. Yani hiçbir şey kolayına olmuyor. Ee, bilgili bir insan olmak mı istiyorsun? Okuman lazım, yazman lazım, zaman ayırman lazım. Sağlıklı, fit bir vücudun olmasını mı istiyorsun? Diyet yapman lazım, spor yapman lazım. Düşüncelerini, duygularını kontrol mü etmek istiyorsun? Kendini eğitmen lazım, disiplin etmek, etmen lazım. Düşüncelerinle, duygularınla savaşman, mücadele etmen lazım. Yani cihat etmen lazım, cehd etmen lazım. Cihat gidip de böyle birilerine e, kılıçla saldırmak falan değil. Esası kendinle mücadele etmek yani fedakarlık yapmaktır yani. Vaktini, zamanında fedakarlık yapman lazım. Disiplinli olman lazım. Şimdi mesela e, sabah yemek yedin, e, bulaşık var. Ya bunu yıkamayayım, akşam yıkarım, akşam sabah yıkarım. Birikti. Arkadaşım yani bir oyunundan, bir şeyinden bir fedakarlık edeceksin. Orayı bir tertemiz hale getireceksin yani. Bunu yapmazsan hiçbir zaman kusura bakma ne olgun bir insan olabilirsin, çocuk kalırsın. Ne de şey bir insan olursun yani e, sorumlu bir insan olursun. Kendinden vermen lazım. Çünkü birçok güzellik, birçok iyilik, birçok güç zor kapıların arkasındadır. Ya zor gibi gözüken yerlerdedir. Yani Hazreti İbrahim'i ateşe atılması lazımdı ki ateş ona bir güzellik olsun yani. O ateşe girmeyi göze alman lazımdır. Bugün senin baktığın insanlar, bugün senin televizyonda izlediğin insanlar, o çok büyük bir kısmı oralara güle oynaya gelmediler, mücadele ederek geldiler. Neler çektiler yani. Öyle kolay işler değil bunlar. E ben hiçbir şey yapmayacağım. E, işte çok yormayacağım kendimi de. E ama ben para da istiyorum, ün de istiyorum, şöhret de istiyorum, onu da istiyorum, bunu da istiyorum. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir dünya. Bedelini ödeyeceksin her şeyin. Evet.
Son tavsiyem bu konuda. Hani bütün bu tavsiyelerin toplamıdır. Paylaş ve şükret. Elindekini elindekilerden paylaş. Sana verilenlere şükret ve paylaş. Nasıl paylaş? Sana mesela bir anne baba verilmiş, çok güzel. Onlara bir kalbini güzel tut, onlara bir yardımcı ol, güzel bir sözler söyle. Evlisin diyelim ya da bir işte ilişki içindesin. İyi bir eşin var, iyi bir arkadaşın var. Onun bir şeyini bil yani, iyi, ona bir güzellik bil. Eşin mesela, hanımın, ona bir gün mesela bir kahvaltı hazırla, bir çiçek al. Ya da kocan, ona bir gün güzel bir söz söyle, bir ne bileyim yani bir, bir hediye al, bir yardımcı ol. Yani bir şey yap, paylaş bir vaktinden, zamanı, çocuğun bir otur konuş, bir sohbet et. Bak, insanların çoğunun çocukları var, pırıl pırıl. Ölüyor insanlar çocuğum olsun diye birçok insan. Ya onun değerini bilmiyor, onu eziyor, dövüyor, işte onunla konuşmuyor, ona emirler veriyor. Ya çocuğunu bir al karşına, bir sohbet et ya. Sen ne yapmak istiyorsun, ne olmak istiyorsun, amacın ne, hedefin ne? Çocuğum ders çalış. E niye dedi çocuk? Bak bakalım ya çocuğum sen ne olmak istiyorsun? Hayattaki hayallerin ne? on sene sonra, on beş sene sonra kendini nerede görüyorsun? Nasıl bir insan olarak görüyorsun? Bir sohbet et yani. Paylaş. Paran mı var? Belli bir kısmı senin fakirindir, garibanındır. Sana bilgin mi var? İnsanlara ver. Mesela bilgimizde evet biz kazanıyoruz ama bak bu bilginin bir kısmı da insanlarındır yani. Bunu vereceksin. Yaz, konuş, imkanlar çok. Etrafına güzel nasihatler ver, öğütler ver. Ha, sorulmadan vermemeye çalış ama sorulduğu zaman da sonuna kadar git. Yani takipçisi ol. Yani dostum, neyin varsa paylaş. Neyin varsa şükret. Çünkü son tahlilde kim olursan ol, ne olursan ol, eğer şükretmiyorsan ve paylaşmıyorsan hiçbir zaman ne ben olgun bir insanım diyebilirsin, ne de ben sorumlu bir insanım diyebilirsin. Evet. Toparlıyoruz. Toparlıyorum. Hızlıca. Bir. Net hedefler koy kendine. Net hedefler. İki. Duygularını ve düşüncelerini kontrol altına al. Üç. Israrlı ol. Israrlı ol. Bu bir maraton. Vazgeçme. Dört. Kendine güven. Kendini ezme. Beş. Sahiplen. Yani yaptığın işlere sahiplen. Altı. İnsanların fikirlerine önem ver. Daha çok dinle. Yedi. Olumsuzluk, negatifliği yaşamından, hayatından, bu tür insanları, bu tür şeyleri çıkart, at. Onlara ihtiyacın yok. Dokuz. Fedakarlık yap. Yani fedakar ol, ver. Zamanından, her şeyinden kendini zorla. Ve on. Şükret, paylaş. Evet.
Yani aslına bakarsanız ee, sorumlu ve olgun bir insan olmanın yolları çok da bilmediğimiz şeyler değil. Bunların hepsini aslında bizler biliyoruz. Ha mesele bilmek değil, mesele onları yapmak. Evet, bir soruyu inşallah değerli Fetret kardeşimin sorusunu inşallah cevaplayabilmişimdir. Şimdilik İzmir'den bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İzmir'den sevgilerim ve de saygılarımla hoşça kalın.